Bunu bilirsen yaparsın. iki bin yirmi dört A Y T otuz dokuzuncu sorunun gölgesini çözeceğiz. Bence iki bin yirmi dördün en zor üç sorusunun arasına girebilecek bir soru. Nedir? Çemberin analitiği. Çok istediğiniz hocam bu soruyu bir çözün. Bir detaylıca anlatın. Neleri bilmemiz gerekiyor bir bakalım. Önce hatırlatmalarımızı yapalım. Hatırlatmalarımızı yaptıktan sonra bu soruya nasıl yaklaşmamız gerekiyor? Detaylıca bir bakalım arkadaşlar. Çemberin analitiğinden mutlaka karşınıza soru gelecek. Bu kadar zoru gelir mi bilmiyorum ama bir tane soru mutlaka karşınıza gelecek. Çok zor bir konu değil aslında. Önceden daha da zordu arkadaşlar. Daha farklı şeyler vardı. Şimdi o kadar fazla detay yok ama sorabilecekleri en zor sorulardan bir tanesini iki bin yirmi dörtte sağ olsunlar sordular zaten. Hadi soruyu bir inceleyelim. Ne diyormuş bir bakalım. Şimdi dik koordinat düzleminde yediye dokuz noktası y eşittir x doğrusuna ve beşe beş, y eşittir x doğrusuna beşe beş noktasına teğet olan, e, bir çemberin iç bölgesinde yer alıyor. Yani diyor ki benim diyor bir çemberim var. Bu çember y eşittir x doğrusuna beşe beş noktasına teğet. Bir de bir noktam var. yediye dokuz noktası, bu yediye dokuz noktası çemberin iç bölgesinde. Şimdi bir nokta çemberin nerelerinde olabilir? Önce bir onlara bir bakalım. Nokta çemberin içinde olabilir, üstünde olabilir, bir de dışında olabilir. O zaman bir çemberle bir noktanın birbirlerine göre durumlarını nasıl inceliyorduk onu hatırlayalım. Şimdi bizim çemberimizin merkezi ve yarıçapı var. Tamam mı? Merkezi A'ya B, yarıçapı R. Nasıl yazıyorduk denklemini? X eksi A'nın karesi artı Y eksi B'nin karesi eşittir R kare. Tamam. Şimdi bir de noktamız var. Bir noktayla bir çemberin durumlarını incelerken tek yapmamız gereken şey bizim merkezle noktanın arasındaki uzaklığı bulmak. İki nokta arasındaki uzaklık formülünü yazacağım. Yazalım, bu uzaklığa D diyelim şimdi. D uzunluğunu bulmak istiyorum. Nasıl bulacağım? X'ler farkının karesi. Ne yapıyorum o zaman? M eksi A'nın karesi artı N eksi B'nin karesi. Şimdi bu uzunluğu hesapladım. Bu uzunlukla yarıçapı kıyaslayacağım. Eğer benim buradaki bulduğum D uzunluğu benim yarıçapımdan büyükse, bak yarıçapa eşit olsaydı zaten çemberin üstünde olurdu. O zaman D uzunluğu, yani noktanın merkezi olan uzaklığı benim yarıçapımdan büyükse nokta çemberin dışındadır. Burada dışındasını sormuyor, içindesini soruyor. Şimdi ne diyorum? D eğer R'ye eşitse, bakın eğer bizim noktamız şuradaysa, çemberin üstündeyse bulduğumuz D ile R birbirine eşit olacak. Eğer o D dediğimiz R'den küçükse, bu sorudaki kullanacağımız buralarda bir yerdeyse bakın D dediğimiz R'den küçük oluyor. O zaman çemberin içerisinde. Yani bu soruda bizim bulmamız gereken şey çemberin merkezi. Önce çemberin merkezini bilmeden çemberin analizini hiçbir şey yapamazsınız. Noktayı biliyorum. Sonra çemberin merkezi ile nokta arasındaki uzaklığı bulacağım. Sonra çemberin yarıçap uzunluğunu bulacağım. Aralarında bir kıyas yapacağım. Tamam. Bak tekrar söylüyorum. Merkezi bulacağım.
Yarıçap uzunluğunu bulacağım. Sonra merkezin doğu noktaya olan uzaklığını bulacağım. İkisi arasında şöyle bir bağıntı vardır diyeceğim. D R'den küçüktür diyeceğim. Soru bu kadar. Soruyu anlayanlar şimdi güzelce çözer. Ama bu kadar da kolay değil. Şimdi bir kere çemberimiz y eşittir x'e teğet. Çemberin merkezini verseydi her şey kolaydı ama vermedi. Şimdi y eşittir x'in eğiminin kaç olduğunu biliyorum. X'in katsayısı bir. Şimdi benim merkezden teğete çizilen doğrum teğet doğrusuna her zaman dik oluyordu. O zaman bunun eğimi bir ise M bir diyelim. Bizim şuradaki doğrumuzun eğimi, yani yarıçap doğrusunun teğete dik olan yarıçap doğrusunun eğimi M iki diyelim. Onun da eksi bir olduğunu biliyorum. Çünkü dik doğruların eğimleri çarpımı eksi bir. Tamam. Hocam bunu niye bulduk? Arkadaşlar merkezi bilmiyorum. Şu doğrunun denklemini yazıp merkezi tek bilinmeyen şekilde yazacağım. O zaman şu doğrunun denklemine ihtiyacım var. Eğimini biliyorum. Noktasını da biliyorum. O zaman y eksi y bir eşittir eğim çarpı x eksi x biri kullanarak bu doğrunun denklemini yazıyorum. Y eksi y birimizin beş olduğunu biliyoruz. Eğimimiz eksi bir, x eksi beş. Düzenleyelim denklemimizi arkadaşlar. Y eşittir eksi x artı beş yapıyor. Eksi beş de karşıya geldi artı on. Şimdi bu denklem soruyu bana çözdürecek denklem. Hadi şimdi merkezi bulmaya çalışacağım. Şimdi merkezin apsisine ben A diyorum. Bilmiyorum. O zaman geldim burada A'yı yerine yazdım. Y dediğimiz on eksi A'ya eşit oldu. Merkezimizin koordinatlarını tam bulamadık ama bilinmeyenli şekilde bulduk. Şimdi ne yapacağım o zaman? Benim merkezimin beşe beş doğrusuna olan uzaklığını bulacağım. O bana yarıçapımı verecek. Merkezimin yediye dokuz noktasına olan uzaklığını bulacağım. D'yi verecek. İçerisinde bir nokta olabilmesi için D'nin R'den küçük olması lazım. Hadi yazalım. Öncelikle D R'den küçük olmalı. Önce D'yi buluyorum. Nasıl buluyoruz? X'ler farkının karesi artı Y'ler farkının karesinin karekökü. Hadi bulalım. Gel bakalım karekök içerisinde. X'ler farkı A eksi yedinin karesi. Tamam, A eksi yedinin karesi artı. Y'ler farkı, bakın bundan dokuzu çıkarınca bir eksi A yaptık karesi. Bu küçük olmalı R'den. R dediğimizde şu iki nokta arasındaki uzaklık beşe beş de şunun. O zaman yine x'ler farkı A eksi beşin karesi. Yazdım A eksi beşin karesi artı. Bakın şimdi bundan bunu çıkarınca on eksi beşten beş geldi. beş eksi A'nın karesi. beş eksi A'nın karesinin karekökü. Her iki tarafın karesini alınca karekökler götürdü. Denklemlerimizi bir açalım bakalım. Buradan a kare geldi, eksi on dört a geldi, artı kırk dokuz. Artı buradan bir eksi iki a artı a kare geldi, küçüktür. Açtık burayı, a kare eksi on a artı yirmi beş yaptı. Sonra buradan artı yirmi beş eksi on a artı a kare geldi. Şimdi bakın bir a kare, iki a kare, iki a kare, a kareler birbirlerini götürdü.
Denklemi düzenliyorum şimdi. Şuradan ne geldi? Eksi on altı tane A geldi. Artı elli geldi. Bu daha küçük olmalıymış. Şimdi buradan da eksi yirmi tane A'mız geldi. Sonra artı elli geldi. Şu elliler birbirlerini götürdü. Şunu da şu tarafa alalım. dört A dediğimizin sıfırdan küçük olduğunu biliyorum. Şimdi çok dikkat. Hocam dört A sıfırdan küçük A'ya eksi bir değerini veririm, çözerim. Hayır. Şimdi tamam, A dört A sıfırdan küçükse A'mız da sıfırdan küçüktür. Yani eksi bir, eksi iki, eksi üç gibi bir şeyler olacak ama niye eksi bir virgül bir olmasın? O zaman biz burada A'nın sıfırdan küçük olacağını bulduk. A sıfır olsaydı eğer, bak A sıfır olsaydı tam bu aradaki eşittir olurdu. Yani A'nın sıfır olduğu durumu yerlerine yerleştirelim. Zaten D ile R'nin eşit olduğu durum çıkacak. Sıfırı yerine yazdığınız zaman bakın sıfır yazdım, sıfır yazdım. Eksi yedinin karesi kırk dokuz yaptı bakın kırk dokuz. Sıfırı yerine yazdığın zaman burası bir yaptı. Bak karekök elli. Burası da karekök elli yapacak. Yazdım sıfırı, yazdım sıfırı. Orası da karekök elli yaptı. Yani eşit olduğu durum. Yani benim A sıfıra eşit olduğunda, yani yarıçapım R dediğimiz karekök elli olduğunda tam bizim şu bu noktamız çemberin üstünde oluyormuş. Peki içerisinde olabilmesi için R'nin büyük olması lazım. R kök elli olduğunda ne oluyor arkadaşlar? Üstünde oluyor. O zaman R'mizin karekök elliden büyük olduğunu biliyorum. Soruda bize yarıçapının birim türünden alabileceği en küçük tam sayı değerini soruyor. Karekök elli yedi virgül küsürdür. yedi virgül küsürden büyük tam sayı R nedir? sekiz. Bak A yerine eksi bir yazarsanız sağlar. Eksi iki yazarsanız sağlar ama R'nin en küçük tam sayı değerini veren A değeri eksi bir ve eksi iki olmayabilir. O zaman yapacağımız yorum ne oldu? Sıfır olsun. Yani sağlayan ilk sayıyı yerine yazıp R'yi bulayım. Eşit olma durumunu bulayım. Ondan sonra içerisinde olabilmesi için R'nin bu durumdaki R'den büyük olması gerekiyor diye soruyu çözeriz. Evet arkadaşlar, gerçekten çok kolay bir soru değil. Ekstra yorum isteyen sorular bunlar. iki bin yirmi dördün en zor sorularından bir tanesiydi. Çemberin analitiğini ama mutlaka çalışmanız gerekiyor. Netleri cebe indirmemiz gerekiyor. Haydi bakalım, sonrakinde görüşmek üzere. Bay bay.